Melek, cin ve şeytanların gerçek görünümü nasıldır?
Sen nasıl güzelsin böyle, ben senin güzelliğine şaşırdım. Seni bir yakından göreyim ben bakayım. Hayret, bu ne kadar güzel böyle. Maşallah canım benim. Doğuştan sürmeli, görüyor musun gözleri maşallah. Peygamberimize de öyleydi. Doğuştan sürmeli. Çok güzel maşallah. Allah sana uzun ömür versin. İnşallah böyle yakışıklı cennet delikanlısı olursun. Şu güzelliğe bak ya maşallah. Bir daha dinleyeyim seni.
Melek, cin ve şeytanların gerçek görünümü nasıldır?
Melekler çok yakışıklı, güzel yüzlü. Yani nefes kesici şekilde yakışıklı olur. Ya kusursuz güzel. Ya nefis ve çok keskin hatlarla, çok güzel bakışla, yani nefes kesicidirler. Cinler çok tipsiz ya. <laughs> Allah yarattığına kusur bulunmaz. Ama Allah öyle yaratmış. İnanılmaz tipsizler yani, tarif edemem. Bir de birbirlerini itikleyerek görünmeye de çalışıyorlar. Ya facia. <laughs> Hiç tavsiye etmem. Dişler, mişler falan. Yani bu kadar eşkal bozuk. Bir de külah meraklısı. Nereden de buluyorsun sen? Kırmızı külahlar tepelerinde. Allah onları öyle. Ama belki onlara başka türlü de görünüyor olabilir. Ya bir ayağım, adamın ayağı koni şeklindeyse ben o adama ne diyeyim yani? <laughs> Yere basma noktası topaç gibi ya. Topaç var ya. Koni bir şekilde ayak uçları öyle. Yer öyle basıyor. Dişler berbat. <laughs> Bir böyle bir öyle. <laughs> Yani yine nispeten normal bakıyorlar da <laughs> tip bozuk. Fakat istediklerini güzel şekilde gelebilir cinler. Fakat doğal halleri öyledir. Bir kısa boylu oluyorlar. Küçük, çok küçük yani bir otuz santim, yirmi beş otuz santim falan. Bir de sırık gibi iki metre, iki buçuk metre, yani <laughs> iki metre boyu onlara tenzih ediyorum da onlar açısından diyorum yani. <laughs> İki buçuk metre falan bayağı uzun boylu olanlar da var. Zayıf, ince, uzun oluyorlar. Ya ama boş adamlar genellikle. Şimdi İslam'ın hakimiyetine mesela onları hiç şey yapmadık. Uyarmadık yani fazla. Yani niye devreye girmiyorsunuz gibisinden. Şimdi onları uyaracağız. Çok az Müslüman var aralarında. Çok çok az. Hep it kopuk takım, boş, langur lungur, ipsiz. Milletin çağırdıkları hep onlar. Gençler çağırıyor ya. Zırva, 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 zırva. Başka bir şey yok. Boş işlerine uğraşıyorlar.
Ben güzel yüzümü bir daha göreyim, bir daha dinleyeyim.
Melek, cin ve şeytanların gerçek görünümü nasıldır?
Şeytanlar berbat tabii şeytan. Çok korkunçtur görüntüsü. Ama insan arasında gezerken normal insan görünümünde gezer. Mesela münafıklar öyledir. Aslında şeytandır ama çok makul görünür. Yani insan insan zanneder. Ya baksan tanımazsın. Yani münafıklar da öyle mesela. Münafık klasik şeytandır. Nasıl baktığında gayet sıradan bir insan gibi görünüyor. Ama gerçek görünüm tabii dehşet vericidir şeytanın. Yani ama müminlere o yönüyle görünmezler. Yani küfre o yönleriyle görünüyor. Cehennemde öyle görünüyorlar. Yani Allah muhafaza, yani görmeye tahammül edemeyecekleri kadar korkunç olur. Berbattır görünümleri.